Merhaba arkadaşlar, 1 milyon TL'ye ikinci el bir SUV arıyorsanız MGZS tam size göre. Videoya devam etmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ön tarafında LED farlar ve gündüz farları ile gelen aracın 3 boyutlu ızgarasının ortasında büyük MG logosunu görüyorsunuz. Yan tarafa geçtiğimizde ise araçta 17 inçlik elmas kesim jantlar, krom kapı açma kolları ve yan aynalar üzerine kayar sinyal ledleri, ayrıca otomatik katlanabilen ısıtmalı yan aynalar bizleri karşılıyor. Aracın arka tarafında LED stop lambalar ortasında büyükçe bir MG logosu ve altında da çift egzoz görünümlü difüzör yer almakta. Logodan manuel açılan bagaj kapağının altında 448 litre yükleme alanı bizleri karşılıyor ve çift kademeli bagaj zeminiyle bagaj genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Aracın iç detaylarına gelecek olursak ön tarafta suni deri ve yumuşak malzeme bolca kullanılmış. Hemen hemen her yerde olan kırmızı dikişler aracı sportif göstermiş. Ortada bulunan 10.1 inçlik multimedya ekranından klima, navigasyon gibi ve Apple CarPlay ve Android Auto bulunmakta. Araçta bu donanımlara ek olarak 6 airbag, yokuş kalkış desteği, yokuş iniş desteği, hız sabitleyici, far sensörü, savurma önleyici sistem, ESP sistemi bulunmakta. 1.5 atmosferik benzinli motora sahip olan araç 106 beygir güç, 140 Nm tork üretmekte ve 0-100 hızlanması 10.9 saniye. İkinci el piyasası 1 milyon TL gibi bir ücretle satılan ve B SUV segmentinde yer alan bu araç için sen ne düşünüyorsun? Rakiplerini düşünecek olursak bu donanımla ve özellikle sence mantıklı mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.